Evet, kızlarımızı çalıştıralım. Şimdi görüntüyü onlara döndürelim. Aferin kızlar. İşin en başından, temelinden başladılar. Evet, Zümra Hanım'ın durumu nasıl? Yürüyerek mi sektirmeye çalışıyorsun Zümra?
Evet.
Sabit yap bir bakayım. Sabit olduğun yerde. Evet. Daha sakin, daha düzenli. Daha sakin ol, daha düzenli. Şimdi geç bir tane forehand vur bakayım. Ver topu bana. Topu ver dedim, at demedim. Geç.
Buradan mı atayım, oradan mı?
Buradan. Atıyorum topu. Aferin. Başka top yok değil mi senin burada?
Hayır.
O yana mı gittin? Sendeki topu ver Aysima. Sana atayım bir tane forehand. Geç bakayım. Hadi bakalım. Güzel vuruş ama çapraz değil, daha düz. İleriye vur. <laughs> Aferin ortak. Çak. Sektiriyor musun Zümra sen?
Top yok.
Topları ne yaptınız ya? Al, gelsenize. Oradakiler öbür tarafın topu. Onları elleme.
Hayır, bu buranın.
Heh, onların al da gel.
Bir tane vurayım mı?
Ver bakayım. Sen de gel buraya, forehand vur. Buraya geç. Topunla beraber gel. Hadi Aysima. Karşıya düz. Aferin. İşte bu. Bak, tam vurmak istediğin gibi. Karşıya düz vuracaksın. Hadi sen de. Aferin. Ama raketi çek. Bir çektin ya, vurdun ya. Çek şöyle, devam et. Bir bırakma orada. Tamam.
Tamam.
Bende top var. Bunları atayım size. Hadi bir tane sana, bir tane sana forehand. Açıl. Açıl. Çok yan yana durma. Evet. Aferin. İşte bu. Forehand'i bayağı geliştirdiniz. Yavaş yavaş backhand'e geçelim. Haydi bakalım. Aferin. Alkışlayın kendinizi. Raketle alkışlayın. <laughs> Hadi görüşürüz. Canlı yayınımız burada bitsin. Biz antrenmana devam edelim. Canlı yayınımızı sonlandıralım. Antrenmana devam.
Sonra backhand'i yapalım. Sonra backhand'i canlı yayın çekelim.
Canlı yayın bitti mi?
Evet.
Baba. Sonra da backhand'i çalışalım. Sonra backhand'in canlı yayınını yapalım.
Hayır.
Evet.
Ben backhand çok kötü vuruyorum.
Ben de.